Gözündeki bir ışıkta kaldı şimdi tüm umutlarım. Yüreğinde sırrı saklı ilminin, sabırla bekleyişinde tüm insanlık alemi. Din, dil, ırk ve renk demeden. Sessizce dudaklara süzülen gözyaşların çaresizliği var şimdi tüm beşeriyette. Dudaklarının arasından çıkacak sihirli bir kelimenin bekleyişi, ay tutulması gibiydi tutulan tüm nefeslerde. Çölde susuz kalmış Kerbela yangınlığında tüm sineler. İlme şifa olacak bir buluşun bin umuduyla tüm tabipler. Ellerin neşter misali, sök at içimdeki amansız yarayı, Lokman-ı Hekim misali. Bir umutsa yaşamak, avuçlarında şimdi hayata dair ne varsa tüm teslimiyetin. Küs olan gece ile gündüzü kardeş ettin kendine, canından can bildiklerini erteledin, beyazın saflığındaki düşüncelerinle. Sadakatinin feriyle bin defa ölümü göze alıp, bir cana nefes olabilmekti tek gayretin. İçinde yaşama sevinci bitmemiş canlara, ertelenmiş umutlara, şifa kokan ellerinle rengarenk çiçekleri umut olup, kaderin şifa yolunda, görünmeyen kanatlarınla umutlarıma yoldaş, içindeki dinmek bilmeyen amansız sızıya panzehir oldun. Yeryüzünün şifa elçileri, sağlık ordusunun kanatsız meleklerine yürekten binlerce kez selam ve dua ile sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Yalnız değilsiniz.